Linkten Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Çayı kahveyi aldıysanız efendim şöyle bir fırt çekeyim müsaadenizle. Oyuna geçebiliriz abi. Oyun modu, sözleşmeler ve duvarlar nerede diye bir bölüme başlıyoruz abi. Genel olarak profesyonel düşünmeyeceğiz.
Hello, buddy.
Oyunda basit düşünmeye çalışacağız.
Yes, you're right.
Şuraya bir tane iskele kurayım.
We have a new job to do. Don't worry, it won't be too hard for you.
İskeleyle işimiz var.
Our new client wants his house to look as beautiful as it can be.
İskeleye tırmanalım direkt. Yukarıda işlerimiz var abi. Onlara bakacağız. Ne kadar belli oluyor değil mi?
Last time when he was trying to do some construction work, he ran out of money.
Hazırlık yaptığım. Hazırlandığım.
We need to help him build the floor with bearing walls and ceiling blocks.
Şimdi bizim buradan taşıyıcı duvarlardan tavan beton bloğu satın almamız lazım. Bir 10 tane satın alalım şimdilik. Fazladan olmaz. Yani fazladan olsa bile çok sorun teşkil etmiyor. Eksik bir yer bırakmayalım. Mesela şurası eksik değil. Çünkü kalmadı elimizde. 20 tane daha aldım. Belki anca yeter diye düşünüyorum. Köşelerden ikinci kata çıkacağız muhtemelen. 2 tane daha, bir 10 tane daha alayım ben. Kalanı satarız dediğim gibi. Çok sorun teşkil etmiyor. Bu animasyonlar ne kadar güzel ya. Evet. Burayı hallettik abi. Şimdi. Mesela bura niye açık kaldı? Çünkü burada merdiven olacak. Okey. Bir tane kaldı elimizde. Onu da şöyle sat diyoruz. Şuradan satıyoruz hocam. Şimdi bize burada bir sıva işi görünüyor galiba. Biz ne yapıyorduk? Buradan harc üretiyorduk. Harçla beraber yapacaktık ama dur bakayım. Nerede? Sen sıva için otomatik etkileşim dedim. Beton değil. Beton temel için falan kullanıyorduk. Bu sıva için sıva. 80, 90, 100. Okey. 100 tane aldık. Şöyle malaya alamıyoruz buradan. İlla el arabasını dökeceğiz yani. Okey. Dökelim. Hemen şöyle bir miktar dökelim hocam. Yeterli şimdilik. Çok fazla dökmeye gerek yok. Lüzumu yok yani. Tamam. Bir miktar aldım. Tekrardan ele geçeyim de. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben de merakla bekliyorum. Evet, yapıyoruz. Ve oluyor. Bildiğin duvar çekeceğiz buraya. Bu tarafa. Ama neden bu yarım yamalak oldu? Hiçbir bilgim yok. Muhtemelen burası teras kat gibi olacak. Mesela şuraları da çekelim hemen hızlıca. Yani öyle tahmin ediyorum. Evet, kalmamış. Biraz daha sıvı almaya gideceğiz. Evet. Anlaşılmıştır, bu sıvadan birazcık daha böyle şey yapmamız lazım. Fazla dökmemiz lazım.
Keşke yanımıza bir miktar alma olayı olsa ya. Tek tek böyle git gel uğraştırabilir biraz. Yorabilir belki. Neyse. Tatlı yorgunluklar bunlar. Şimdi tuğla falan da alacağız. Evet. Bu katta okeydir hocam. Şimdi şeylerini yapalım. Betonlarını alalım. Beton diyor. İçi boş bloklar. Şuradan 100 tane bir satın alalım şundan. Bu abiden mi dökeceğiz? Evet.
Defne online İngilizce kursu Novakid'i çok sevdi.
Bir kat daha bize sıva görünüyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Belki bir kattan fazladır da. Çalışmaya devam. Boş duranı sevmez Allah. Şöyle.
Hemen şunları da yapalım abi. <clears throat> Biraz hipnoz etkisi olduğu doğrudur. Ne çabuk bitti lan. Bu şeyin içindeki ne kadar çabuk bitiyor bu arada. Kuruyor mu ne yapıyor anlamadım ki. Ama %98 diyor bak. Hemen bitmemesi lazım babacım. Dediğim gibi hipnoz etkili abi. Yani o bayağı bir şeyimiz oldu. Keşke sıvayı da bu kadar hızlı çekebilsek. Gözünü seveyim tuğla dizmenin ya. Tuğla dizmede bir şey yok. Sıvı olayı uğraştırıyor biraz. Bunları ne zaman boyamaya geçeceğiz onu merak ediyorum ben de mesela. Sadece bu şekilde mi devam edecek yani? Bu mu? Evet, döşeme olayında bir level atladık. Şuradan devam. Hacım. Kaç kat daha çıkacağım abi? Böyle böyle mi devam edecek bu gerçekten? Bu mudur yani yapacağım şey? Bir yandan da sıvı üretsin abi, öyle durmasın. Oh. Şöyle devam abi. Evet bak şimdi pencereler falan ortaya çıktı. Nerelere pencere yapacağımız belli. Bazı yerlere sıvı yaptırmıyor gördüğünüz gibi. Daha görmediniz. Göreceksiniz şimdi. Bak şuralar mesela.
Evet, sıvı olayını iyice şey yaptı dostlar. Bir garip bir şey yapacağız belli ki. Kardeş. Açık unutmuşuz ya la. Bir mala daha aldık. Hadi bakalım. Bu arada doğru söylüyorum değil mi? Onun ismi mala. Bakayım. Aynen mala. Şurada.